Evet arkadaşlar, beş Ocak iki bin yirmi iki güncelleme detayları için önce T R, sonra Kore, sonrasında etkinlikler ve inci dükkanı incelemesi için tekrar buradayız. Her şeyden önce T R'den başlayalım. Bay J bize bir mektup göndermiş. Demiş ki iki bin yirmi birde şunu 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 yaptık. Ondan sonra kalktık şunları düzenledik. Daha iyi içerikler üretmeyi hedefledik. Biz bu oyunu maceracılarımızla birlikte yaptık. En sonunda da şöyle bir not düşmüş. Mart ayında e, Kalpion Şöleni'nin ikinci bölümünü izleyeceğiz biliyorsunuz. Kalpion Şöleni'nin ilk bölümü kadar büyük olmayacağını söylemiş. Yani diyor ki Heidel Şöleni ile kıyaslanınca aslında bir şölen tadında değildi. Anlattıklarımızı tekrarladık sizin için. Ekstradan bir Deboraka kemerden bahsettik. Haritanın işte güncel içeriklerinden, görüntülerinden gösterdik size vesaire. Ufak tefek de ödüller verdik. Çünkü Heidel'le karşılaştırınca aman aman ödüller yoktu. Kalpion Şöleni'nin ikinci bölümünde beklentiyi kesinlikle yüksek tutmayın. Yani gelip burada bir birkaç saatlik yayın yapmışız gibi olacak büyük ihtimal. Buradan kurulan cümleden onu anlıyoruz. Bizlere teşekkür etmiş, mutlu yıllar dilemiş Bay J. Devamında bir tane kupon kodu var. yedi günlük Kama Silvia, yedi günlük e, değerli paket ve yedi günlük eski ay içeren bir kupon kodu. Buradan görüyorsunuz zaten şu anda. Devam edecek olursak eğer, bir saniyenizi rica edeceğim. Evet. Devam edecek olursak, her şeyden önce sezon mezuniyeti gelmiş. Bugünden itibaren karakterlerinizi mezun edebilirsiniz. Sezon iki Mart'a kadar devam ediyor. Oyuna özellikle yeni başlayan arkadaşların sezon sunucusunda iki Mart'a kadar devam edip grind atmasını tavsiye ediyorum. Acele etmeyin mezun olmak için. Bununla birlikte şunun da altını çizeyim. Mezun olmadan önce sezon ödülünü almak isteyen arkadaşlar Fugar'la görüşüp sezon ödülünü alabilirler. Mezun olmadan sözü, sezon ödülüne sahip olabilirsiniz. Devam edecek olursak, ee, sezon ödülleriyle alakalı olarak daha önceki sezonlardan almadığınız takılar varsa, atıyorum işte üç sezon oynadın, kolyeyi aldın, kemeri aldın, perillayı aldın, e, yüzük ya da küpenin, küpeden birini tercih etmedin. Ee, bunu alabilirsin ya da yüz fail stack'lerden bir tanesini alıp hayatına devam edeceksin. Yeni sezon ödülü yüz fail stack, yine hiçbir değişiklik yok. Yani artık diyor ki gelişiminizi yeterince tamamladınız. Artık yüz fail stack üzerinden devam edeceğiz. Sezonlar bu şekilde geçmeye devam edecek anlaşılan.
Ee, aynı şekilde şunun da altını çizelim. Sezondan mezun olmadan önce aldığınız e, takı ya da ödülü, gerçi aldığınız zaten yine takı. Ee, sezondan mezun olmadan aldıklarınızı normal karakterde kullanabilirsiniz ama sezon içinde kullanamazsınız, bilginiz olsun. Perilla'nın yıldızı hariç. Perilla'nın yıldızını sezon içinde kullanabiliyorsunuz. Devam edecek olursak, Kara Ruhun öfkesiyle ilgili beklenen en güzel güncellemelerden biriydi zaten. Geçen hafta üzerinde durmuştuk. Artık Kara Ruhun öfkesini yüzde yüz ya da yüzde iki yüz olarak kullandığınızda herhangi bir beceride herhangi bir beceride yüzde yüz aktif, artık Z buff almak yerine direkt yüzde yüz becerinizi attığınız zaman Z buff almış gibi Kara Ruh buff etkilerini de bir dakika için alıyorsunuz. Sürede herhangi bir azalma yok. Herhangi bir değişiklik yok. Sadece yüzde yüz becerilerinizi artık yüzde iki yüz becerilerinizi kullanabileceğiniz şekilde düzenleme yapılmış, bilginiz olsun. Bununla doğru orantılı olarak tüm karakterlerin, öncelikle bu hafta tüm karakterlerin yüzde iki yüz becerilerine, yani Archer'da atıyorum iki tane yüzde iki yüz beceri var. yüzde iki yüz becerilerine düzenleme getirilmiş. Ee, P V E odaklı bakıldığı zaman hasarı arttırılmış. P V P için absürt hasarlar vurmasın diye de P V P sırasında e, hasarı daha yüksek oranla düşürmüşler. Böyle bir dengeleme getirmişler. Artık Kara Ruh'ta yüzde iki yüz becerilerinin güncel halini kullanabilirsiniz. yüzde yüz becerilerle alakalı da düzenlemenin devam ettiğini söylemişler. Tek tek tüm karakterlerin yüzde iki yüzlük becerilerinin üzerinde durmayacağım. Bunların hepsi aynı. Tüm karakterlerde yüzde iki yüzlük Kara Ruh e, becerilerinde düzenleme var. Devam edecek olursak eğer, en son gelen e, buz balığı tutma etkinliğindeki balıkların fiyatı e, on M gümüş olacak şekilde değiştirilmiş. Onların dışında balıkların e, çıkma oranları değiştirilmiş, arttırılmış veya azaltılmış. Devamında ise e, Tuvala silah kuponu, Tuvala silah takas kuponlarının açıklaması değiştirilmiş. Kışla görevleri hakkında e, sezon karakterlerine eklemeler yapılmış ve sadece e, sezon karakterlerine görevlerle alakalı eklemeler değil, kış e, haritasının artık yaklaştığına dair ufak tefek düzenlemeler var. Örnek, kadim e, sihirli kristal sarsılmaz gibi kristallerin görünümü. E, Ölen Tanrı zırha baktığınız zaman en altta e, uykudaki kadim zırh iki set etkisi, yüz H P on canavar hasar azaltma şeklinde set etkisi eklenmiş.
Bunlar hep kar haritasının gelişiyle birlikte aktif olacak şekilde düzenlenmiş. Bilginiz olsun. Devam edecek olursak, e, bizi ilgilendiren başka bir nokta var mıydı burada? Sanırım başka bir nokta yok. Düzenlemelerde klasik yine kostümlerde e, ufak tefek bug'lar, bug'lı görüntüler düzenlenmiş. Başka bir durum yok. Etkinliklere geldiğimiz zaman etkinliklerde iki yeni etkinlik var. Geçen haftadan zaten karanlık geçitlerle alakalı bir bildirim geçmişlerdi. Kesmeyin, bekletin diye. İki hafta boyunca on dokuz Ocak'a kadar bugünden itibaren önceden beklettiğiniz bosslar dahil. Ben kesmemiştim, bekletmiştim. Onlar dahil etkinlik kutusu alıyorsunuz. Normal kutu yerine etkinlik kutusu alıyorsunuz. Etkinlik kutularının hepsine kara çöküş küpesi eklenmiş durumda. Ee, etkinlik sırasınca tüm karanlık geçit bosslarınızı anında kesip tekrar cooldown'a sokup seri seri kesmeyi unutmayın. Kara çöküş küpesi isteyen arkadaşlar. Devamında ise bir diğer etkinlik uyanmış boş, e, uyanmış boss meydan okumanızı seçin. Yarından itibaren, yani bu geceden itibaren altı Ocak'ta bir haftalık bir etkinlik. Her gün oyunda otuz, altmış, yüz yirmi, yüz seksen dakika, totalde üç saat geçirdiğiniz zaman burada gördüğünüz parşömenleri elde edebileceksiniz. Bunlar seçim halinde olacak. Ee, Red Nose, Beck, Cihat seçeceksiniz ya da e, Urugon Sönük seçeceksiniz ya da e, nedir onun adı? Grifon seçeceksiniz, Lebur seçeceksiniz. Bunları sırasıyla seçebileceksiniz. Devam edecek olursak eğer bu etkinliğinde bir hafta olduğunu söyledik. Başka bir etkinlik yok. Hemen buradan Kore'ye geçelim. Kore'deki etkinliklerde önümüzdeki hafta giriş ödüllerinin yenilendiğini görüyoruz. Giriş ödülleri çok büyük bir beklentiye sokmasın sizi. Normal, standart, klasik çöp giriş ödüllerimizi alacağız. Ekstradan burada verdiği yeni bir gizemli sandık var. Gizemli sandıktan elde ettiğimiz eşya da şurada gördüğünüz gibi gizemli sandığı açtığınız zaman bir tane kara çöküş küpesi, bir tane tungurat kemeri, bir tane nark kulak e, aksesuarı, bir tane hilal muhafızı yüzüğü ya da elli kapras. Bu eşyalardan bir tanesini elde edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Giriş ödüllerinin yenilendiğini söyledikten sonra hemen Kore'deki güncellemelere bir not göz atalım.
Kore'de gelen güncellemede yine aynı şekilde Bay J mektubunu yayınlamış. Devamında görebildiğimiz şey, karakterlerle ilgili kesinlikle nerf yok. Hala bufflayarak dengelemeye devam ediyorlar. Ee, skill'lerin animasyonlarıyla alakalı, atarken e, oluşan sorunlarla alakalı düzenlemeler devam ederken bazı karakterlerin becerilerindeki hasar eksikliğini düzenlemek adına ufak tefek bufflamalar yapılmış. Rework yemeyen karakterler için de aynı şekilde düzenlemeler devam ediyor. Çok geride kalmaması amaçlı özellikle Nova'da güzel bir düzenleme var. Birçok beceride, birçok beceride güzel bir buff almış e, Nova. Devam edecek olursak eğer geriye kalan tüm düzenlemeler kış haritasıyla alakalı. Bunların üzerinde çok durmuyorum. Çünkü geldiği zaman bize total bir paket olarak gelecek büyük ihtimal. O zaman sırasıyla inceleyeceğiz. Yeni bir harita, yeni av sahaları, yeni avcılıklar, e, yeni kafalar. Devamında ise e, kış haritasıyla birlikte gelen yeni sandıklar, yeni ödüller ve kış haritası ana görevlerini tamamladığımız zaman elde edebileceğimiz üç adet pet eklenmiş. Bunların devamında e, gözüme çarpan kayda değer çok farklı bir şey göremedim. Dediğim gibi tamamen kış haritasıyla alakalı güncellemeler devam ediyor Kore'de. Hemen gelelim İnci Market'e. İnci Market bu hafta aman aman dolu değil. İnci Market'te bu hafta alabileceğiniz e, önerilerim çok fazla değil. Öncelikle yenilerden bahsedelim. Kunoichi ve Ninja'ya yeni kostümler eklenmiş. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bakabilirler. Kunoichi'ye klasik kıyafet seti, diğerine de premium kıyafet seti eklenmiş. Bilginiz olsun. Bunların dışında kar tanesi paketleri gelmiş. Yeni kostümler. Erkeklerde bu tarz bir smokin. Kadınlarda ise bu tarz gelinlik gibi böyle bembeyaz muazzam bir elbise. Zaten hep kadın karakterlere daha güzel gelirken erkeklere daha çirkini gelmek zorunda. Popüler bölüme baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin ilk mağazası artık bu. Buradan değerlendirebileceğiniz şeyler petlere hücum paketleri. İhtiyacınıza göre eğer ihtiyacınız varsa buradaki pet sınıflarına ve özelliklerine kesinlikle alabilirsiniz. Fantastik yavru ejderha paketi e, kesinlikle şey olarak düşürmeyin. Çok muazzam bir paket, hemen gidelim ejderhayı alalım. Bu ejderha kutunun içinden aşama iki, aşama dört, aşama bir şansına çıkabiliyor. Çıkan ejderhayı yükseltebilirsin. Sana ekstradan özellik olarak level X P veriyor. Yani öyle aman aman bir özelliği yok. Sınıfı rare. Devam edecek olursak etkinlik bölümü boş. Şakatular, kumar kutuları devam ediyor. Onun dışında ekstra bir düzenleme yok. Hala J'nin hediyesi güncellenmemiş durumda.
İndirim bölümüne geldiğimiz zaman buradan aman aman hemen gidin alın diyebileceğim bir şey yok. Sadece Borazan yüzde yirmi indirimde ya da Gökyüzü Atı Ruhu flütle bir, birleştirdiğimiz parça. Bunlara göz atabilirsiniz. Onun dışında ağırlıklar yüzde yirmi indirimde. Ee, bunları paket halinde almanızı öneriyorum her zaman. O yüzden ağırlıklara çok odaklanmayın derim. Sınırlı bölümde de yine aynı şekilde bunlar tamamen kumar kutuları, incinize yazık yapmayın etmeyin. Alabileceğiniz şeyler üçlü yardımcı kahya paketleri ve üçlü teah yuvarları. Onun dışında buradan alabileceğiniz, benim gözüme batan, hadi şunu kaçırmayın diyebileceğim şeyler tek seferlik hepsi bir arada buff ve e, ağırlıklar. Ağırlık paketleri, yüzde yirmi ağırlık paketleri, bunlara odaklanabilirsiniz sınırlı bölümden. Onun dışında göze çarpan zaten dediğim gibi başka bir şey yok. Evet, bu hafta küçük ama e, geleceğe yönelik bakıldığı zaman güzel bir güncelleme içeriyor. İlerleyen zamanlarda bir tane spoiler videosu gelecek. Spoiler videosunda sizlere e, kar haritasıyla birlikte gelen güncellemeler ne yönde olacak bunlardan bahsedeceğim. Ama halihazırda Bay J bizimle bir mektup paylaşmışken şunun da üstünü çizeyim. Çünkü teyit etmiş oldu. Önceki spoiler videosunda kar haritası geldikten sonra e, yaşam becerileriyle alakalı özellikle şu an hiç e, rağbet görmeyen yaşam becerilerinin geliştirileceğinden bahsetmiştim. E, çok emin değildim ama artık emin konuşabiliriz. Çünkü Bay J mektubunda bunu onaylamış. Yılın ilk yarısında tamamen kar haritası oturduktan sonra life skill'e odaklanarak onu geliştirme yönünde ilerleme e, kaydedeceklerini vurgulamış. Sizlerin de bilgisi olsun. Evet, bir sonraki hafta güncelleme detaylarında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.